Merhabalar, diyetisyen Dilem İrkin ben. 2003 Hacettepe mezunuyum. 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Yaklaşık 3 yıldır da Özel Beykent Hastanesi'nde diyetisyen olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle artık Ramazan'ın bitmesiyle beraber Ramazan çıktıktan sonra nasıl beslenelim, nelere dikkat edelim, özellikle bayramda hangi besinleri tercih edelim, bunları konuşacağız. Ramazan bayramında doğru beslenmenin önemi nedir ilk önce sorumuz. İlk önce bunu konuşacak olursak, şimdi tabii Ramazan ayında ne oldu? Uzun saatler aç kaldık. Uzun saatler açlığı biz niye destekliyoruz aslında baktığınızda? Uzun saat aç kaldığımızda bizim otofaji dediğimiz, nedir otofaji? Vücudumuzun hücrelerin kendi kendini yemesi. Hangi hücrelerin kendi kendini yemesi derseniz, en yaşlı, en hasta, en vücudumuza zarar verecek hücreler kendi kendini yiyorlar, yok ediyorlar ve böylelikle vücudumda bizim artık bütün hastalıkları tetikleyen inflamasyon dediğimiz, yani bağışıklık sistemimizi düşüren hastalıklara neden olan bir tablo yaratıyor. Uzun saatler aç kaldığında vücudumuz bu otofaji sürecine girdi ve sağlık açısından bize çok büyük bir katkısı oldu. Tabii biz bayramla beraber ne yapacağız? Artık hani bu kadar uzun saatler aç kalmamıza evet gerektiren bir tablo olmayacak ama sık beslenmeye geçmeyeceğiz. Neden sık beslenmeye geçmeyeceğiz? Özellikle sık sık beslendiğimizde işte vücudumuz çok fazla işte şeker yükselmesine bağlı insülin salgıladığında hem bizim yine bu güzel dönemde vücudumuza işte yatırım olarak yaptığımız süreci birazcık engellemiş oluyoruz. Yani sağlık açısından neler çıkıyor karşımıza? İşte insülin seviyemizin yükselmesine bağlı işte göbek yağlanmamız, karaciğer yağlanmamız gibi tablolar uzun vadede oluşabiliyor. O yüzden yine bu süreçte çok sık beslenmeyelim. Yani hafif bir kahvaltımız muhakkak muhakkak olsun. Gün içinde küçük belki atıştırma bir öğün olabilir işte. Daha sonrasında çok geç saate kalmayan, bahar ayının da gelmesiyle beraber daha böyle fresh sebzeler, salatalarla beraber desteklenebilecek bir öğünle bayramın ilk gününü beslenmemizi planlayabiliriz. Ramazan bayramında nasıl beslenelim? Kahvaltı ile günümüze başlayalım. Erken kalkıyorsak şayet normal rutinlerimizi yaptıktan sonra hafif bir kahvaltı, mutlaka içinde protein kalitesinin olduğu, bütün gün bizi tok tutacak, metabolizmamızı çalıştıracak nedir? Bir yumurtamız, çok yağlı ve tuzlu olmayan peynirimiz, işte tam tahıllı ve lifli bir ekmek grubumuz, yine çok tuzlu olmayan zeytinimiz, işte özellikle mevsimiyle beraber çeşitliliği olan işte yeşillikti, domates, salatalık, biberle desteklenmiş bir kahvaltıyla günümüze başlayalım.
Aslında vücudumuz açlığa uzun süre dayanabiliyor. Asıl problem burada susuzluk. O yüzden bu gün içinde nedir işte Ramazan ayında yeterince sıvı alamadık belki. Sık sık su içerek işte saat başı bir bardak mutlaka su içmeye özen gösterelim. Gün içinde ne olabilir? İşte kuru yemişler, meyve tercihlerimiz olabilir. Yani ikinci bir öğlen yemeğine birden ihtiyacımız yok burada. Zaten midemiz küçüldü bu süreç içinde. Yine çok geç olmayan bir akşam yemeğiyle ille protein tercihimiz olacaksa protein tercihimiz nedir? Sindirimi daha rahat, işte beyaz etlerden tavuk, hindi ve balık tercih edilebilir bu süreçte. Ya da kırmızı et tercih edeceksek çok yağlı olmayan, daha böyle hafif haşlanmış, evde yapılmış köfteler. Mutlaka salata, salatalarımızda mutlaka zeytinyağı kullanalım. Salata tercih etmiyorsak belki zeytinyağlı bir sebze yemeği yine zeytinyağı ile yapılmış mutlaka bir sebze yemeğimiz olur. Ekmek, pilav, makarna grubunu çok fazla hani girmeye gerek yok. Eğer bir enerji ihtiyacımız varsa yine belki bir iki dilim tam tahıl ekmeği olabilir burada. Ya da bulgur pilavı, işte rafine olmayan pirinç makarnadan yapılmış, çok yağlı olmayan karbonhidrat tercihleri yapabiliriz yine Ramazan Bayramı ile birlikte. Bayram denince aklımıza ne geliyor? Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı. Baktığınızda bayramların anlamı tatlılar geliyor aklımıza. Tabii ki işte özellikle ev ziyaretlerinde nedir? Bir iki yıldır pandemiden dolayı insanlar Ramazan'da çok fazla bu süreci yaşayamadılar. Belki bu sene daha fazla sıklaşacak. Ziyaretlerde en çok ikram edilen şey şeker ve tatlı oluyor burada. Tabii bu kadar sık tatlı tüketmek ne oluyor ister istemez? Şimdi her tatlı ve şeker yediğimizde pankreasımız nedir? Şekerimiz yükselmeye bağlı. Bize bir insülin hormonu cevabı veriyor. Fakat bu insülin salgılama, yani şeker inip çıkmasıyla beraber bu döngü bizim için bir problem. Nasıl bir problem derseniz sık sık yediğimizde bir sonraki öğündeki şeker talebimizi arttırıyor birincisi. İkincisi eğer kişinin öncesinde konulmuş bir prediyabetik ya da insülin direnci gibi ya da ailesinde bir şeker hastalığı gibi riskleri varsa siz bu kadar sık fazla şekeri vücudunuza gösterdiğinizde bunu çağırabiliyorsunuz burada ve sık acıkmaya neden olabiliyor kan şekerindeki iniş çıkışlardan kaynaklı. Tabii nedir? Yani tatlı yemeyecek miyiz? Evet, mutlaka ikram edilecek ama her zaman dediğimiz bizim nedir? İşte hamur tatlılarını çok fazla tercih etmemek. Evet, belki bizim geleneğimiz nedir? İşte daha çok baklavalar, hamur tatlıları. Ama bunlarda da belki işte tadımlıkta bırakmak, bir porsiyonu paylaşmak, buna dikkat etmek. Aslında hep kaçılan bir tatlı, unutulan bir tatlı var. Meyve tatlıları işte burada en güzel tercih olabilir bir işte ayva tatlısı, elma tatlısı, armut tatlısı, hurma ile yapılan tatlılar. Bunlar içine şeker eklenmeden yine meyvenin kendi şekeriyle yapmak. Hani en azından bir hamur tatlısı, yani unu şekeri beraber vücuduma yüklemektense biraz daha vitamin ve lifli bir gruptan tercih etmek bizim için daha iyi bir seçenek olacaktır. İlle de yiyeceksek burada tatlıyı mutlaka mutlaka akşam 5'ten önce yemeye özen gösterelim ve o gün Aktif bir gün geçirmeye çalışalım. Yani ben hareket etmiyorum. Günlük 5000 adımın altında bir hareketim var ve 2-3 kere tatlı tüketiyorum. O tatlının benim pankreasıma, metabolizmama ya da kilo olarak bana geri dönmesinin önüne geçmem çok mümkün olmaz bu süreçte. O yüzden tatlıda ne dedik? Meyve ve sütlü tatlıyı tercih etmek kaydıyla, küçük porsiyonlarda, akşam 5'ten önce olmak kaydıyla ve hareketle bu durumu telafi etmek kaydıyla tatlı tüketimimizi kontrol altında tutabiliriz. Ramazan'dan çıktıktan sonra eğer beslenmemizi kontrol altında tutmazsak nelerle karşılaşabiliriz? Şimdi burada en spesifik karşımıza çıkan, hani bizim birey olarak hissedebileceğimiz nedir? Sindirim şikayetleri. Özellikle midemiz küçüldü bu dönemde ister istemez. Özellikle Ramazan'ın ilk 15 günden sonra olan süreçte mide küçülmeleri başladı. Eğer ki biz bu süreci çok iyi yönetemeyip çok fazla büyük porsiyonla yersek ilk önce karşımıza çıkacak şey reflü gibi sindirim şikayetleri, gaz, hazımsızlık, işte yemeğin geri gelmesi gibi şikayetler karşımıza çıkıyor. Ve hatta bu dönemde çok sık karşılaşılan bir şey, çok fazla büyük porsiyon yemeye bağlı. Midede çok fazla hacim oluştuğu için bu mide kalp yükünü de arttırıyor. Özellikle bayramlarda şunu çok görürüz. İşte acillere kalp spazmı geçiriyorum korkusuyla gelen kişiler. Aslında buradaki problem kalp değil. Mide yükünü çok arttırdığınız için bu gaz, şişkinlik fark etmeden sizi sıkıştırıyor ve kalbe vuruyor. Siz bunu kalp gibi algılayabiliyorsunuz. O yüzden burada önemli bir nokta, yemekleri küçük porsiyonda tüketeceğiz. Yani yüklenmeyeceğiz. Ya da birazcık daha böyle porsiyon aralıklarımızı açabiliriz bu süreçte. Ama aynı öğünde işte ben ekmeğimi de yiyeyim, pilav makarnamı da ya da ağır yemekler tercih etmeye kalkarsam bu mideyi dediğim gibi kontrol etmek, hazmı kontrol etmek çok zor olabiliyor. Yine hazmı kolaylaştırmak için yemekten sonra çaylar tercih edilebilir. İşte rezene çayı iyi bir gaz gidericidir. Yeşil çay sizin sindiriminizi rahatlatacaktır yine. Daha böyle hani bitkisel papatya çayları gibi sindiriminizi rahatlatacak şeylere dikkat etmekte fayda var. Ramazan'da şimdi ne oldu? Özellikle biz her zaman işte belli grupların oruç tutmaları konusunda hep uyarırız. Nedir bunlar? İşte emzikli gruplar, çocuklar, hamileler, özellikle böbrek hastalıkları, kalp hastalıkları gibi. Ama burada yine sağlık problemi olup doktor kontrolünde ilacını düzenleyen bireylerimiz var. Ne oluyor? Bu normalde sabah akşam tükettiği bir ilaçsa onu sahur iftar gibi ya da günlük açlığa bağlı tansiyonda düşme gibi problem oluyorsa, susuzluğa bağlı da niye yükselme olabiliyorsa bazen ilaç dozları düzeltilebiliyor burada. Burada bu bireyler için önemli bir nokta, yeni beslenme düzenine yani rutinine döndükten sonra lütfen birkaç gün işte tansiyonsa bir kontrol altında tutmak, eğer kişi şeker hastasıysa bir şekerini izleyip buna göre bir ilaç tedavisini, beslenme rutinini buna göre planlamak gerekiyor. Çünkü beslenme rutini sahur iftardan işte geçen açlık ve susuzluk süresiyle beraber tabii ister istemez farklılaşıyor bu süreçte. Buna dikkat etmekte fayda var. Yine bu süreçte dedik ne dedik? Az su tükettik, işte öğün sıklıklarımız azdı, uzun saatler aç kaldık.
Birden normal beslenmeye geçmeyelim dedik. Özellikle yaz ayının da gelmesiyle beraber. Şimdi iftarla beraber iftar saati malum geç bir saat olduğu için kişileri fiziksel aktivite konusunda çok fazla yönlendiremiyorsunuz. O saatten sonra insanlar çok fazla işte aktivite, yürüyüş desteğine girmek istemiyorlar. Ama lütfen artık hani havalar da düzeldi. Özellikle Ramazan'da alınan kilolar varsa akşam yemeğimizi 5-6 gibi tüketip en azından bir saat yürüyüş yapmak. Bu bir saat yürüyüşü nasıl yapacağız? İşte bir saatte 6 kilometre temposunu yakalayacak, yani kardiyo egzersiz dediğimiz nabızın çok yükselmediği ama vücudun yağ dokusunu uyarıp depolanmış yağları yaktığı, işte kan şekerini dengelediği bir yürüyüşü mutlaka hayatımıza bu süreçte sokalım. Özellikle Ramazan'da alınan kilolar varsa işte geç saatlere bağlı ya da karbonhidrat ağırlıklı yemeğe, tatlı ağırlıklı beslenmeye bağlı kilolarımız varsa hemen hayatımıza bir fiziksel aktivite katalım bu süreçte. Çok susuz kaldık dedik, suyu yeterince içemedik dedik. Bu süreçte yine çok dikkat edilmesi gereken bu nokta. Nasıl anlayabilirsiniz ne kadar su aldığınızı? İdrar renginizi takip edebilirsiniz. Yani gün içindeki sabah ilk idrar değil, sabah ilk idrar her zaman koyu bir idrardır geceden dolayı mesanede kaldığı için. Ama gün içindeki idrar renginiz koyu, bulanık, kokuluysa bu sizin için susuz kaldığınızın göstergesidir. Özellikle işte bu Ramazan'dan çıkışla beraber idrar rengimizi izleyip daha fazla su içmeye özen gösterelim. Nedir? Baş ağrılarımız varsa, yorgunluğumuz, kronik yorgunluğumuz varsa burada daha çok mineralli sularla desteklemeye çalışalım. Ama bunların nedir? Sadelerini tercih edelim. Neden? Çünkü meyvelilerde bir meyve şekeri de almış oluyorsunuz. Gereksiz bir şeker yüklemesi. Burada ikinci bir nokta dikkat edilecek. Yine mineralli sularda içindeki sodyum içeriğine lütfen etiket bilgisine dikkat edelim. Eğer sodyum içeriği 100 mg'ın üzerindeyse ve vücudunuzda bir ödem, vücudunuzda bir tansiyon problemi varsa bunu tetikleyebilir. Yani düşük sodyum içeren maden suları yine mineral desteği açısından Ramazan çıkışıyla tercih etmemiz lazım beslenmemizde, eğer suyu yeteri kadar su olarak alamıyorsak bu süreç içinde. Yani genel olarak aslında sağlıklı beslenme kriterlerine dikkat etmek, çok sık sık yemektense doyurucu öğünler ve akşam 5-6'dan sonra öğün tüketmemek, mümkünse bir fiziksel aktiviteyle desteklemek, daha çok bağırsağımı da dinlendirecek, işte bizim nedir? Lif dediğimiz sebze meyve ağırlıklı beslenip yine probiyotik içeriklerle desteklemek. Ne olur? Turşu olur, yoğurt olur burada iyi bir probiyotik tercihi olarak. Ve bağırsak floramızı da dengeleyip hem güçlü bir bağışıklığa sahip olup hem hastalıklardan korunarak hem kan şekerimizi, kolesterolümüzü dengede tutup kilomuzu da kontrol altında tutarak normal bir rutinimizi oluşturabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler paylaşmışızdır.